Faraday indüksiyon yasası manyetik alan yardımıyla akım oluşturma. Manyetik alan var. Siz bununla ne oluşturuyorsunuz? Akım oluşturuyorsunuz. Ama formülize ettiğimizde burada akım yerine volt kullanılıyor. Volt kullanılıyor, yani elektromotor kuvvet E M K kullanılıyor. İfade nasılmış? İndüksiyon yasasının manyetik akıyı zamanla değiştirirseniz volt oluşur. Nasıl, ne demeye çalışıyorum? Bir kere manyetik akının ne olduğunu hatırlayalım. Akı ne? Elektrik alandaki akıdan hatırlayacaksınız. Manyetik alan çizgilerinin bir çemberin içerisinden geçen manyetik alan çizgisi sayısıydı aslında. Şöyle bir tane kapalı bir telimiz olsun. Bunun içerisinden kaç tane manyetik alan çizgisi sayısı geçiyor? Bunun ifadesiydi akı. Şöyle formülize ediyorduk. Manyetik alan vektörü ile yüzey vektörünün skaler çarpımı. Şunu da hatırlayalım arkadaşlar. Herhangi bir yüzeyin yüzey vektörü, yüzey vektörü o yüzeye dik olan bir vektördür. Dolayısıyla skaler çarpım ne demek? Dışarıdan gelen oklar, manyetik alan okları bu yüzeyin içerisinden geçmesi için yüzey vektörüne paralel olması gerekir. Veya dik olmaması gerekir. Dik olması ne demek? Dışarıdan gelen manyetik alan çizgilerinin yüzeyi yalayarak geçmesi demektir, değil mi? Bunu göz önünde bulundurarak manyetik akı ifadesini de şöyle yazalım. Tekrar geri dönelim. Faraday yasası ne diyor? Bir kapalı telin içerisinde oluşan volt oradaki manyetik akının zamanla değişimine eşittir. Peki bir değil de n tane sarım varsa, sekiz tane sarım varsa sekiz ile çarp voltu oluşturmak için. Şimdi tekrar geri dönelim Faraday yasasının ifadesine. Biz burada akı yerine şu ifadeyi yazabilir miyiz? Skaler çarpımı yazabiliriz. Skaler çarpımı yazdığımızda da şu karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Volt oluşturmak için, bir telde volt oluşturmak için nelere ihtiyacımız var? Manyetik alan, o telin yüzey alanı ve manyetik alanla yüzey alanı arasındaki açının kosinüsü. Bunlardan herhangi biri değişebilir. Herhangi biri değiştiğinde volt oluşacaktır. Mesela manyetik alan zamanla değişir. A ve kosinüs teta türevin başına gelir. Yüzey alanı zamanla değişir. B ve kosinüs teta türevin başına gelir. Teta açı zamanla değişir. Bu sefer de B A türevin başına gelir. Bunlarla ilgili nasıl oluyor? Şöyle bir bakalım. Nasıl oluyor? Şimdi manyetik alan zamanla değişiyor. Diğerleri sabit. Şöyle bir şey olabilir mi? Bir tane içeriye doğru bir manyetik alan var. Ve bu manyetik alanın değeri de şöyle değişiyor. B eşittir beş çarpı E üzeri eksi iki T Tesla. Zamanla böyle değişiyor. Ve bizim burada da şöyle bir telimiz var. Telimizden geçen akımı ve yönünü bulmak istiyoruz. Yönünü şimdilik yazmayalım. Telden geçen akımı bulmak istiyoruz. Ve biliyoruz ki biz telimizin direnci de iki ohm. Şimdi burada yapmamız gereken şey ne? Manyetik alan içeriye doğru tamam. Ama manyetik alan zamanla değişiyor. Yüzey alanı değişiyor mu? Hayır. Manyetik alanla yüzey alanı arasındaki açı sıfır derece mi? Kosinüs sıfırdan bir. Evet.
O zaman biz burada şu türevi alabiliriz sadece, değil mi? Yüzey alanı ve açı sabit, türevin başına geçti. Dolayısıyla biz buradaki epsilonu bulmak için eksi, eksinin nereden geldiğini söyleyeceğiz. A çarpı kosinüs sıfır çarpı bunun türevi dB bölü dt. Manyetik alan nasıl verilmiş bize? beş E üzeri eksi t olarak verilmiş. Buradan arkadaşlar, buradan sonrasını yaparsanız A sabit, E üzeri eksi t'nin türevi eksi E üzeri eksi t. Buradan sonuç ne çıkıyor? Eksi A çarpı beş E üzeri eksi t çıkıyor değil mi? Yani bir tane eksi de burada vardı. Artı. Şimdi bize diyor ki e, soruda diyebilir t eşittir sıfır anındaki akım nedir? T eşittir sıfır anında t yerine sıfır yaz. E, voltu bulduk. E M K'yı bulduk. beş A yüzey alanını verdi işte yirmi santimetre kare neyse. Sonrasında neyi biliyoruz? Ohm yasası epsilon eşittir I çarpı R. Buradan yararlanarak neyi buluruz biz arkadaşlar? Akımı buluruz. Peki akımın yönü ne olacak? Yukarıya tekrar geri dönelim bakalım. Biraz küçültelim. Faraday'ın indüksiyon yasasını yazarken şurada bir eksi işareti vardı. Dikkatinizi çekmiştir. Şu eksi işareti. Bu eksi işareti aslında Lenz yasasıdır. Lenz yasası. Ve bu bize oluşan akımın yönünü verir. Lenz yasası der ki sen kardeşim dışarıdan akıyı değiştiriyorsun ya, çok güzel. Bu akıyı artırıyor musun, azaltıyor musun? Eğer artırıyorsan sistem sana karşı koyacak ve akıyı azaltacaktır. Eğer azaltıyorsan sistem sana karşı koyacak ve akıyı artıracaktır. Örneğimize bakalım isterseniz. Manyetik alan değişiyordu. Şöyle bir çemberde içeriye doğru bir manyetik alan vardı. Manyetik alan değişiyordu. Şimdi başlangıçta manyetik alan içeriye doğru, yüzey alanı sabit, açı sıfır derece. Başlangıçta T eşittir sıfır, beş çarpı yüzey alanı kadar. Süre geçtikçe manyetik alan azalıyor mu? Şuradan bakın. Süre geçtikçe manyetik alan azalıyor. Diğer bir ifadeyle akı azalıyor. Unutmayın, akı ne? B A kosinüs teta. Şimdi süre geçtikçe manyetik alan azalıyorsa bunlar da sabitse süre geçtikçe akı azalıyor. Benim telimdeki akım ne tarafa doğru olacak? Hemen bir uyduralım. Örneğin teldeki akım şu tarafa doğru olsun. Eğer telden bu, da, bu yönde bir akım geçiyorsa, hiç dışarıdaki manyetik alanı düşünmeyin. Telden bu yönde akım geçiyorsa telin oluşturacağı manyetik alan sağ el kuralıyla bize doğru olmayacak mı? Veya telde diğer yönde manyetik akım oluşsun. Teldeki akım pembeyle çizdiğim yönde ise sağ el kuralına göre oluşturacağı manyetik alan içeriye doğru olmayacak mı? Bu B üssü diyelim, B iç diyelim veya oluşturacağı manyetik alanın yönleri bunlar. Peki hangisi olacak? Tekrar geri dönüyoruz. Akı ne oluyordu? Akı zamanla azalıyordu. B zamanla azaldığı için akı azalıyordu. Sistemim dışarıdan gelen etkiye ters hareket eder.
Yani o azalan akıyı artırıcı yönde. İçeriye doğru bir manyetik alan var ve zamanla azalıyor. Dolayısıyla benim sistemim içeriye doğru bir manyetik alanın o azalmasını durduracak. O azalmayı azaltacak yönde bir manyetik alan oluşturması gerekiyor. Demek ki benim akımım bu tarafa doğruymuş. Ki içeriye doğru olan manyetik alan azalmasını destekleyebilsin. Zıt yönde destekleyebilsin ve azalmasını azaltabilsin. Şimdi gelelim başka ne değişiyor? Başka arkadaşlar yüzey alanı değiştiğinde bizim gene e, elektromanyetik indüksiyonumuz oluşuyor. Yüzey alanını nasıl değiştirebiliriz? Şöyle bir tane çember düşünün. Biraz önceki sorunun benzeri olsun. Bize doğru bir manyetik alan olsun. Bu sefer manyetik alanımız sabit. İşte beş Tesla. Yüzey alanımız, yarıçapımız R olsun. R eşittir şöyle değişsin. R sıfır bir eksi beş bölü T. Olamaz mı? Evet, zamanla değişiyor işte. T eşittir beş olduğunda da beş saniye sonra da sıfıra iniyor. Zamanla değişen bir manyetik alanımız var. Aynı lastik gibi düşünün. Zamanla büzülüyor, küçülüyor veyahut da zamanla büyüyor. Şöyle soruları bir ayıralım. Zamanla büyüyor veya küçülüyor. Burada arkadaşlar değişen şey yüzey alanı olduğu için sizin türevinizi burada işte unutmayın ki yüzey alanı pi r karedir. R'nin türevini alma. Buranın karesini al. Karesinden sonra zamana göre türevini al ve E M K'yı bul. E M K'yı bulduktan sonra genelde sana sorulan şey akımdır. Akımı bul. Daha sonrasında da Lenz yasasından yararlanarak yönü bul. Diğer başka ne değişebilir? Başka aradaki açı değişebilir değil mi? Aradaki açı nasıl değişir ona bakalım. Şöyle bir tane çerçeve düşünün ve çerçevede şöyle bir eksen etrafında dönüyor olsun. Omega hızıyla çerçeve dönüyor ve sağa doğru da bir manyetik alanımız var. Manyetik alan sabit, çerçeve sabit ve sadece çerçeve dönüyor. Başlangıçta T eşittir sıfır, başlangıçta yüzey vektörü çerçevenin bize doğru değil mi? Yüzey vektörü bize doğru. Manyetik alanla yüzey vektörü arasındaki açı doksan derece. Sonra çerçeve biraz döndü. Biraz döndü. T bir anında teta sıfır derece oldu. T iki anında teta eksi doksan derece oldu. T üç anında teta gene sıfır oldu. T dört anında teta gene doksan derece oldu. Böylece zamanla biz açının değiştiğini görebiliyoruz. Öyle değil mi? Peki arkadaşlar, buradaki açı değişiyorsa bizim buradaki türevde ne yapmamız gerekiyor? Bakın, dairesel hareketten hatırlayın. Dairesel harekette sizin şurada bir açınız varsa, buradaki açınız işte bu omega hızıyla dönüyorsa teta eşittir omega t olarak yazamıyor muyduk?
Açı, açısal hız çarpı zaman, dairesel hareketin kinematiği. Benzer şeyi burada yazdığımızda arkadaşlar şöyle bir şeyle karşılaşmaz mıyız? Epsilon eşittir eksi B A D kosinüs omega t'nin t'ye göre türevi. Buradan bir yere varacağım aslında. Kosinüsün türevi eksi sinüs yapar. Omega başa gelir. O zaman sonucumuz şu oldu mu? Epsilon eşittir B A omega sinüs omega t. Ne oldu arkadaşlar? Siz bir çerçeveyi manyetik alanın içerisinde döndürerek şöyle bir volt oluşturdunuz. Sinüsle değişen, zamanla sinüzoidal olarak değişen bir volt oluşturdunuz. Manyetik alan sabitti, yüzey alanı sabitti. Sadece döndürdünüz ve orada telde epsilon eşittir I R, telin sabit bir direnci var. Akım zamanla değişiyor. Sinüzoidal olarak akım değişiyor. Akım sinüzoidal olarak değişiyor. Size bir şeyleri hatırlattı mı acaba? Alternatif akımı hatırlattı desem. Düşey eksen akım, yatay eksen zaman ve sizin akımınız şöyle değişiyor. Sakın alternatif akım olmasın. Alternatif akımın üretilmesi demek ki Faraday yasasına bağlı olarak belirleniyormuş arkadaşlar. Son olarak ne değişebilir ona bakalım. Şuradaki örneğimizde biraz küçültelim. Son olarak B zamanla değişebilirdi. Manyetik alan üstel bir örnek verdik. Yüzey alanı zamanla değişebilirdi. Yarıçap değişir, değişebilir. Teta zamanla değişebilirdi. Buradan da alternatif akım oluşturuluyor. Veya bunların üç tanesinin de herhangi kombinasyonu değiştirilerek de siz elektromanyetik indüksiyon oluşturabilirsiniz Faraday yasası yardımıyla.